Bu adam Suudi Arabistan'ın en ünlü celladı. Abdullah bin Said el-Bişi, idamların infazısı. Onun kılıcı gerçekle oyun arasındaki sınırı çiziyor. Emir demiri keser, o emirleri tereddütsüz yerine getirir. Sıra kararının infazına geldiğinde o bu iş için biçilmiş kaftan. Bu işi yapmaya babamın ölümünden sonra başladım. Ölümünden tahminen bir hafta on gün sonra. 1991-92 yılları arasında. Bu alanı denetleyen insanların beni çağırarak bir görevim olduğunu söylediklerinde çok şaşırmıştım. Allah'a şükürler olsun. Tabi o zamanlar benim bir kılıcım veya benzer bir şeyim yoktu. Ben de rahmetli babamın kılıcını kullanarak infazı gerçekleştirdim. İlk görevim üç kişiyi idam etmekti. Ebu Bedir'in kılıcı yüz veya daha fazla kafa kesti. Büyük oğlu Bedir de bu mesleğin eğitimini alıyor. Bu iş ona babası Said Elbişi'den miras kalmış. Daha küçük bir çocuk iken Mekke'de bir mahkumun kafası kesildiğinde babasına eşlik ettiğini hatırlıyor. Ebu Bedir bu olayın hayatının dönüm noktası olduğunu söylüyor. Okuldaydım ve Mekke'de düzenlenen idam babam tarafından infaz edilecekti. Mekan olarak Kral Abdülaziz'in kapısının önü seçilmişti. Mescidi haramda olanlardan önce idamlar orada gerçekleşirdi. Biz geldik, daha küçük bir çocuğum. İnsanlar idamdan bahsederken aklıma gelen ilk şey sindirim sistemi oldu. Bunu görmek istiyordum. O sıralar okulda sindirim sisteminden sınavımız vardı ve bu konuyla ilgili bir şeyler anlatmamız gerekiyordu. İşte geldim ve babam adamı infaz ettiği an sindirim sistemini görmek için koştum ve adamın kafasının uçtuğunu ve boynun olması gereken yerde bir çukur oluştuğunu gördüm. Orası çökmüştü. Bu kadar daha fazla dayanamadım. Eve dönüş yolundayken arabada ayıldım. Gece olduğunda uyumaya çalıştım ama uyuyamadım. Kabuslar görmeye başladım. Sonra ise alıştım çok şükür. Hatıralarının birçoğu doğal olarak normal insanlar üzerinde sarsıcı etkiler yapabilecek türden. Fakat bazılarına mizahla bakıyor. Elbişi cellatların zalim oldukları fikrini reddediyor. Kendisini en merhametli insanlardan biri olarak görüyor ve hakkında anlatılanların söylentilerden ibaret olduğunu söylüyor. Sultanla başlayalım. Ben ilk bu sultanla başladım. İlk üç günümde kullandığım kılıç bu. Bu eski bir kılıç. Cevhar kılıcı. Benim tüm kılıçlarım cevhardır. Cevharlar kafa kesiminde kullanılan en sağlam kılıçlardır. Bununla kaç kafa kestiğiniz hiç fark etmez. Çok güçlü bir çelikten yapıldı. Ne kırılır ne de bozulur. Bu kılıç da çovhardır. Tabii ki her kılıcın ayrı bir özelliği vardır. Her biri kendi işlevine özeldir. Bu karide yani dakik bir kılıçtır ve dikey vuruş içindir. Bu vuruş doğal olarak yatay vuruştan farklıdır. Yatay vuruş böyledir. Şu farklı bir vuruş şeklidir. Şeriat kanunları yani Allah tarafından belirlenmiş idam ve diğer cezalar kılıçla infaz edilir. Ası veya kurşunlarla değil. Önceleri kurşuna dizilme vardı ve kurban yakınlarına ateş etme izni verilirdi. Fakat korkudan kaynaklanan ihlallerden dolayı Suudi Arabistan infazların kılıçla gerçekleştirilmesine karar verdi. Programın başında belirttiğimiz gibi cellat Abdullah Elbişi biraz sonra canlı yayın konuğumuz olacak. Geç kalıyor çünkü şu an bir infazı gerçekleştirmektedir. İş çıkışı doğrudan stüdyomuza gelerek hemen bize katılacak. Suudi Arabistan'da birkaç cellat var ama sayıları tam olarak bilinmiyor. Verilere göre Suudi Arabistan'da 6 cellat görev yapmakta ama daha fazlası da olabilir. Dediğimiz gibi rakam kesin değil. Çeşitli bölgelerde çalışıyorlar. İnfazları gerçekleştirmesi için Abdullah Elbişi bazen başka bölgelere davet ediliyor. Onunla bu konuları ve eğittiği genç cellatları konuşacağız hiç kol kestiğiniz mi yoksa sadece kafa mı kesiyorsunuz evet evet ben hırsızların kolunu ve bazen de sırasıyla her iki kolu ve bacakları da kesiyorum Kur'an'da yazdığı gibi Abdullah kol veya bacak kesme cezasını infaz etmeden önce mahkumal lokal anestezi uygulanıyor mu yoksa kafa kesimi gibi uyuşturulmadan mı kesiliyor Kol veya kol bacak kesilmesi gibi durumlarda lokal anestezi uygulanıyor. Ama kafası kesilecek olan insana tabii ki anestezi yapılmıyor, değil mi? Ee, hayır, ona hiçbir anestezi uygulanmaz. Ebu Bedir, ilk infazınızı hatırlıyor musunuz? Yani o günü hem de bugün gibi. Üst düzey memurlar bana Allah'ın emrini uygulamam gerektiğini söylediklerinde çok şaşırmıştım. Vardığımız zaman bana bunun bir infaz olacağını söylediklerinde sorun değil dedim. Daha önceleri rahmetli babamın kullandığı kılıcı elime aldım. O sırada kaç yaşındaydınız? O zamanlar ben erkektim işte. Siz her yaşınızda erkeksiniz buna şüphe yok ama yaşınız kaçtı. Net hatırlamıyorum ama 32 veya 35 yaşındaydım. 1412 yılıydı. İlk deneyiminiz nasıl oldu? Ne hissettiniz? Vallahi her insan yeni bir işe başladığında heyecanlanır ve başarısızlıktan korkar. Abdullah en zor hangi hangisiydi? Mesela hiç tanıdığınız birinin kafasını kestiniz mi? Evet. Birçok arkadaşımın da kafasını uçurdum. Ama suç işlemiş birisi asıl kötülüğü kendine yapar. Evet. Riyadlı bir izleyicimiz soruyor. Siz tıpkı erkekler gibi kadın mahkumları da infaz ediyorsunuz. Bir kadının kafasını uçururken farklı bir şeyler hissediyor musunuz? Infaz infazdır. Sadece bazı mahkumlar infaz sırasında sinirlerine hakim olamayınca oturup kalkacağına karar veremiyor. Bu celladın işini zorlaştırıyor. Evet. Kadınlar söz konusu olduğunca erkeklerden daha farklı şeyler hissediyor musunuz? Sizin sadece bir infazcı olduğunuzu biliyoruz ama fark hissediyor musunuz? Eğer infaz edeceğim insana merhamet eder, şefkat duyarsam ona acı çektiririm. Çünkü yürek acırsa el titrer. Üç veya dört kişi aynı anda idam ettiğinizde etkileniyor musunuz? İkinci sorum, infazlar sırasında mola verme gereği duyuyor musunuz? Yani bu sizi etkiliyor mu? وطول مدة لتنفيذ حد آخر هل تتأثر أو لا؟ Allah'a şükür öyle bir şey olmuyor. Ee, 3, 4, 5, 6 fark etmiyor. Mahkum doğru durduğu sürece mesele yok. Düzgün durdukları sürece işimiz kolaydır. Evet. Abdullah duyduğumuza göre bir seferinde aynı gün birkaç kişiyi infaz etmişsiniz ve kılıcınız kırılmış. Bu doğru mu? Bu olayı bize anlatır mısınız? Ee, hayır tabanı kırılmadı. Sadece kabzası çıktı. Sürdürdüğünüz bu baba mesleğini devam ettirmeleri için büyük oğlunuz Bedir'i veya kardeşlerinden birini eğitiyor musunuz? Evet, Allah'a şükür Bedir'in riyada ataması yapılacak. Görevini hazırlanıyor. Daha önce de söylediğim gibi bu görevin hiçbir zorluğu yoktur. Dikkat edilecek tek nokta mahkumun işinin olabildiğince hızlı bitirilmesidir. E bu Bedir sabahları kaçta kalkıyorsun? Özel bir kahvaltın var mı? Bu ayrıntılar bizim için çok önemli. Ee, i̇şimle ilgili fazla ayrıntı veremem. Ama şahsen gayet normal biriyim. Sabahları fecir namazı saatinde kalkıyorum. Ee, o sırada hazır olan kahvaltımı yapıyorum, Allah'a şükür. Ve beni almaya gelecek polis arabasını bekliyorum. Araba geliyor, işime gidiyorum. Çok normal şeyler. İşim bitince de evime geliyorum. Gayet normal bir şekilde. Abdullah, bazen infaz sırasında mahkumlar ölenin ailesi tarafından bağışlanmasını diliyor. Bu doğru mu? Bağışlanma mı? Bunu kurbanın ailesine iletiyor musunuz? Tabii ki, barış girişimlerine ben de katılıyorum. Polis tarafından veya devlet seviyesinde olaya müdahil olan çok iyi insanlar çıkıyor. Allah hepsinden razı olsun Ama ben her şeyden önce bir celladım Suudi Arabistan'daki idamlık suçlar Kasten insan öldürme Eşcinsellik Silahlı soygun ve gasp Tecavüz veya cinsel karakter taşıyan zorbalık Uyuşturucu kaçakçılığı Ticareti Kullanımı veya bulundurulması, uçak kaçırma. Suudi Arabistan'da nesilden nesile cellatlık yapan çok sayıda sülale yaşıyor. Kelle uçurma geleneği Suudilerin folkloruna da işlemiş durumda. Örneğin savaşa anlatan bir halk dansı olan El Arda, esasen kafa uçuran celladın hareketlerini sembolize eder.